Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Çok lezzetli, yapımı oldukça kolay bir börek tarifi hazırladım. Çıtır çıtır olan bu böreğin sırrı sosunda saklı. İnanın çok lezzetli bir börek. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Öncelikle böreğin sosunu hazırlayalım. 2 yemek kaşığı eritilmiş tereyağı, yarım su bardağı kadar su, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı sirke ve 1 yemek kaşığı unu bir kaba alıp güzelce karıştıralım. Karıştırdıktan sonra sosumuz hazır. Börek için 3 tane hazır yufka kullandım. Siz dilerseniz 4 adet yufka da kullanabilirsiniz. İlk yufkamızı serdikten sonra sostan bolca üzerine dökelim ve her yerine yayalım. Kuru yer kalmamasına dikkat edelim lütfen. Daha sonra üzerine ikinci yufkayı serelim. Yine sostan üzerine gezdirerek sosun her yerine yayılmasını sağlayalım. Tabii ki minik yardımcım olmadan da bu böreği tamamlayamazdım. Şimdi son yufkamız olan üçüncü yufkayı da üzerine serelim. Ve yine kalan sosu da üzerine gezdirip her yerine yayalım. Eğer dördüncü yufkayı kullanmak isterseniz siz bunun üzerine bir yufka daha serebilirsiniz. Yufkamızı toplamda 32 parçaya bölmemiz gerekecek. Bunun için öncelikle yufkamızı artı şeklinde keselim. Böylece 4'e bölmüş olacağız. Daha sonra bu 4 parçanın her birini 8 eş parçaya böleceğiz. Bu parçayı önce ortadan ikiye böldüm. Daha sonra yanlarda kalan parçaları da ortadan ikiye eşit şekilde bölüyorum. Şu an 4'e bölmüş olduğum bu parçaların her birini de ortadan ikiye keserek toplamda 8 parça elde etmiş olacağım. Şimdi bu yufkayı bölme işini neden bu kadar ayrıntılı anlattığımı düşünenler olabilir. Ama emin olun herkes mutfakta o kadar profesyonel olmayabilir. Çok iyi olmayabilir, yeni öğreniyor olabilir. Bu nedenle yardımcı olmak istiyorum. İç harcını peynirli maydanozlu olarak tercih ettim. Ama dilerseniz siz başka bir harç da hazırlayabilirsiniz. Patates de çok yakışıyor. Denemenizi öneririm. Harcını koyarken azar azar koymaya dikkat edelim lütfen. Pişerken kenarlarından taşarsa güzel bir görüntü olmaz. Sararken kenarlarını içe katlamıyorum dikkat ederseniz. Zaten çok küçükler. Hemen düz bir şekilde sarıyorum.
Hem yapımı oldukça pratik hem çok lezzetli bir börek. Sardıktan sonra bu şekilde pişirmeden dondurucunuza kaldırabilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkarıp yumurta sarısını üzerine sürerek pişirebilirsiniz. Böreklerin üzeri için bir adet yumurta sarısı kullandım. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında iyice kızarana kadar pişirelim. Evet, böreklerimiz pişti. Fırından çıkardım. Şu an çok sıcaklar. Birkaç dakika soğumasını bekledikten sonra dokusunu da göstereceğim. Çıtır çıtır bir börek. Birazdan göreceksiniz. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak beni takip etmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi pul pul dökülüyor. İçi kat kat olan bir börek. Şu an hala sıcak aslında. Soğuduktan sonra katları daha da belirginleşecek. Denemenizi önerdiğim bir börek. Gönül rahatlığıyla deneyerek misafirlerinize ikram edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.